Merhaba arkadaşlar, ben TeknoStar Game'den Arif. Ee, bugün size bir dakika arkadaşlar. Bugün size e, nasıl domuza bineriz. Bazı arkadaşlar bunu hala bilmiyor. Ee, bir de silahlarımızı nasıl geliştiririz, nasıl geliştiririz e, öğreteceğim. Şimdi ilk önce silahı nasıl geliştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane silahlarım Diamond Elmas kılıç. Bunu yapmak için silahın adını değiştirmeyi gösteriyorum. Buraya atıyorum şey yazıyoruz. Ee, diyelim ne yazalım? Kıllı yok. Kıllı George yazalım mesela. Tabi iyi de iyi yazmamız gerekiyor. Gort yazalım. Gort. Pardon. Gort. Böyle alıyoruz. Bunun adı artık Kıllı Gort oldu. Şimdi silah geliştirmeyi gösteriyor. Silah geliştirmek için silah menüsünden bir koruma bir tanesini göstereyim. Bunların hepsini alıyorsunuz. Silahı en çok güçlü yapmak istiyorsunuz. Buraya getiriyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Hop böyle yapıyoruz. Koruma gelişti. Peki şimdi bir de şurada bir kitap göreceksiniz. Malzemelerde. Aa bunlar ne diyeceksiniz. Şimdi size bunların geliştirmeyi gösteriyorum. Yine aynı şekilde şuraya koyuyoruz. Şunu da şuraya koyuyoruz. Elmas balta, adını baltalamasyon falan yapın, fark etmez. Bunu şimdi böyle aldık. Şimdi diyorsanız bunu illa böyle mi almamız gerekiyor? Yok. Hem adını değiştirip aynı anda hem de verimlilik verebilirsiniz. Bu da böyle oluyor. Şimdi nasıl domuza bineceğiz? Onu göstereyim. Onu yapmak için gerekli malzemeler ee, neredeydi? Heh, ulaşımdan. Eğer alıyoruz. Havuç oltası alıyoruz. Bir tane de domuz domuz yumurtası alıyoruz. Şimdi bu domuz yumurtasını koyuyoruz. Onun üstüne eğeri. Onun üstüne de biz. Şimdi bunu nereye tutarsa bu oraya gidecek. İlk önce biraz vuralım, kafası yerine gelsin. Evet, git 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 buraya. Evet, kendisine geldi. Bu böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bunu nereye tutarsak gidiyor. Bu da böyle arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, Oldcraft adminleriyle galiba yarın çekiyoruz. Yok, çekeriz ya. Adminlerimize güveniyorum. Kabul ederler. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.